Herkese selam arkadaşlar. Ben Neslihan kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zamandan beri video çekmiyorum. O yüzden bir tık hepimiz heyecanlıyız yani. Ben de 3 ay oldu video atmayalı. Artık yaz geldi ve Muğla'ya dönüyorum ve tabii ki de artık e, çok aktif şekilde tekrar video atmaya başlayacağım. Buradayken de artık gidiyoruz hepimiz. 4 ay birbirimizi göremeyeceğiz. O yüzden dedik ki hem bir hatıra kalsın hem de böyle eğlenceli bir video çekelim. Çünkü biz kendi aramızda zaten böyle sürekli çekiyoruz. Dedim ki YouTube'a da çekelim ve ben artık bir giriş yapmış olayım tekrardan. Böyle. Evet öyle kısaca tanıtayım. Zaten mutlaka görmüşsünüzdür. Instagram'dan da takip ediyorsanız ya da YouTube videolarımda da çıktılar zaten hepsi. Nisa,
Hello.
Gamze ve Ela.
Merhaba.
<laughs> Evet videonun içeriği zaten adından anlayacağınız gibi birbirimize kim daha soruları soracağız ve e, birbirimize göstereceğiz. Bunu biliyorsunuzdur zaten TikTok'tan da Instagram'dan da falan. O yüzden çok ayrıntıya girmeyeceğim. Zaten anlarsınız izlerseniz. Daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Biz sorularımızı yazdık telefona. Yani e, TikTok'tan bulabildiğimiz kadar, internetten bulabildiğimiz kadar hepsini yazdık. Şimdi hiçbir şekilde cevaplarını hani kim kimi gösterecek çoğunda bilmiyoruz.
Ya ama bence gözünü kapatıp da mı yapalım? Göstermekten ziyade herkes gözünü kapatıp yapsın. Açsın. Sonra açalım. Mesela hani sen bunu yapıyorsun. Aa o mu acaba diyerek tekrar onu gösteriyorum. Herkes aynı anda yapsın. Hayır herkes gözünü kapatsın. Gözünü kapatalım öyle olsun. Tamam öyle yapalım.
Aa, bir daha söyle.
Evet sorulara başlıyoruz şimdi. Gözümüzü kapatıp yapacağız çünkü <laughs> sen kapalı
Sen kapat tamam mı?
Çünkü böyle gözümüz açıkken yaptığımızda herkes birbirinden etkileniyor. Yok o değil falan yapıyoruz. Yani bunu daha önce denedik çünkü. O yüzden gözümüzü kapatacağız. Herkes gösterdikten sonra gözünü açacak. Şimdi başlıyorum. İlk soru kim daha titiz? Kapatıyoruz. Ayşe. <laughs> Evet. Diğer soru e, kim daha paranoyak?
Aksi düşünülemez zaten. Aa, ben Nisa'yı göstermişim.
Gamze bence.
Bence de Gamze.
Aynen. Diğerine geçiyorum. Hızlı hızlı söylüyorum ben böyle direkt.
Tamam.
Tamam söyle.
Kim daha mantıklı? Gamze. İki Gamze, iki Nisa.
Ben Nisa'yı dedim.
Evet. İkimiz de mantıklıymışız o zaman.
Bence Nisa da. Evet ikisi de mantıklı bu arada ya.
Aynen. Kim daha ruh hastası?
Benim Gamze de ya.
Gamze.
Nisa. Üç Nisa, bir Gamze. Sanki böyle şey mi oluyor?
Neden bana ruh hastası dediniz?
Hızlı. Değil misin?
Yok canım ruh hastası.
Bence Gamze de hastası bu arada ya.
Ne ruh hastalığımı gördün?
Nisa.
Bilmem bence sensin.
Fight.
Onda da belki vardır ama.
Tamam.
Diğer soru.
Tamam.
Kim daha kokoş?
Ni Nesli.
Ben niye kendim demişim?
Bu arada Nesli bence ya.
İkimizde de var azıcık ama ben böyle daha şeyim takı konusunda
Var.
Evet,
herhalde.
Evet Nesli çok
aynen.
Daha takıp takıştırmayı seviyorum.
mesela. Evet evet.
Doğru.
Aynen. Şey, Barış Manço. Barış Manço gibi.
Diğer sorum.
Hı.
Kim daha cazibeli? Evet. Sen niye göstermedin?
Sen niye gösterdin?
Ben kendim demek istedim. <laughs> Çok egoistik olmasın diye.
Yok canım. Evet Nisa. Tabii ki. Bu arada çok sıcak oldu.
Evet.
Değil mi?
Camı kapattık ya çünkü.
Ama çok ses olacak
Ama olsun devam ki.
Hadi
Çok ses olur
öbür
yapacak bir şey yok.
olmaz.
Tamam.
Hadi.
Kim daha şanslı?
Hı, ay bilemedim.
Ela dedim. Ben Nisa.
O herkes birbirini
Ben Nesli
Herkes farklı
göstermiş.
dedim.
demiş. Ne bileyim bence
Ben kendimi dedim.
İki Nesli. Ben de
ben.
İki Nesli mi?
Ben Ela diye düşündüm ya.
şanslıyım ya. Ben çok şanslıyım.
Böyle buradasın ve Çanakkale'den Özlem abla getirip götürüyor mesela.
Arkadaşlar kimse bizi
Hani böyle denk gelmiş ya.
Ama evet o konu evet
Yok zaten seni
Sen hiç
doğru.
gösteremez.
değilsin. Ondan Ela dedim ben.
Yok sen bir kere değilsin.
Kim toplum içinde utanmadan her şeyi konuşabilir? Buna göz açmayı asla hiç gerek yok.
Gerek yok zaten.
Asla çekinmiyor.
Arkadaşlar bu toplumdan neden utanayım?
Sosyolog. Ay. Kim sinir krizi geçirip duvarı yumruklar? Buna da göz kapatmak açmaya gerek yok.
Ya buna da göz kapamaya gerek yok yani.
Sadece ben mi göz kapatıyorum?
Ben de kapatıyorum.
Ben de kapatıyorum.
Ben de kapatıyorum ama en son iki soruda kapatmadım.
He tamam. Tamam.
Direkt sensin çünkü yani.
Ama ben, ben kapattım da yani.
Hı.
Nisa'ydı.
Bu en sinirli de aynı soru bence yine.
Yani.
Nisa zaten.
Üstteki soruyla aynı olmuş. Kim erkeklerin daha çok ilgisini çeker?
Yine gösterme. Arkadaşlar e, ama yanlış anlaşılma olmasın. Yalnızım. Bunların manitası var.
Yalnızım, dostlarım.
Demek ki dikkat çekmiyormuşum.
Ne alaka?
Çekiyorsun.
Yani.
Ha, Manitayla ne
Tamam devam ki.
Yani manitayla alakası yok onun.
alakası var?
Kim katille beraber kaçar? Sen niye birini gösterdin? Kendini göstermeye utandın değil mi?
Kendisi çekiyor.
Korku filminde kim en son ölür? En son ölür yazmışız.
En son mu?
İlk ölür yazmamışız.
Tamam.
Tamam o zaman. Herkesi kandırır. en son ölür.
Bence de.
Birbirlerine düşürürsün sen orada herkesi.
Herkesi öldürür oğlum zaten.
Doğru.
Ee, kim ünlü olma potansiyeline sahip?
Yani bunu da kapatmaya gerek
Ee,
Yani şimdi.
yok.
çabalıyoruz en azından. <laughs> Potansiyel değil ama çaba var. Kim en zengin olur? Ay ben ne söylüyorum?
İki iki
Evet. Zengin olacağız zaten.
Neyse çok ya
Orası kesin.
Aynen.
influencer olacak ya yani.
Kim ilk evlenir?
Ya buna zaten göz kapamaya gerek yok.
Ay. Kim en sadık?
Ela yapma bana
Ya sağlık gayet.
Yapma bunu kendine.
Ne sağlıksızlığımı gördünüz? Ben gayet sağlıklı insanım.
Ama bak en daha... Tabii öyle.
Herkes kendini seçer sağlıkta da yani.
Yo.
Kimi gösterdiniz ben görmedim.
Bak seçtim bile.
Bunu mu gösterdiniz?
Nesli göster.
Ben, ben, bence ben sadığım.
Sen sadakatsizsin.
Aynen.
Oğlum bak yapmayın.
Ahmet güzel bir de.
Ahmet de.
Ahmet şaka.
Kim en ruhsuz?
Ruhsuz.
Ruhsuz.
Yani.
Evet, böyle ruhsuzluk, katillik, ruh hastalığı hepsi Gamze'de.
Ne kadar güzel özelliklerim var.
Niye? Kim daha flörtöz?
Ya buna göz kapatmaya gerek yok.
Manitacılık olayları.
Aynen onlar hep bende.
Ne güzel insanlarız ya. Maşallah kalite kokuyor. Kim daha depresif? Buna da bence kadar.
Ben göz kapatmadım yani direkt.
Aynen.
Alıştı ama. Gamze ilk geldiği zamanlar asla alışamamıştı buraya. Böyle saat 9'da falan yatıyordu. Hani biz böyle Aynen biz üçümüz böyle
Yanımıza gelmiyordu.
Resim çiziyor.
oturuyoruz. Kaynaşıyoruz. O bizim yanımıza resim çiziyor.
Kitap okuyordu falan.
Biz de hiç muhabbet falan etmiyordu ama şu an öyle değil.
Çok şükür.
Aynen çok şükür. Kim daha takıntılı?
Ay ben karar veremedim ya.
Hmm.
Ben de Nesli dedim. Şu o düzen konusunda falan çok takıntılısın ya her şeye.
Evet düzen konusunda aşırı
Her şey yerinde olacak
Doğru evet o
takıntılı.
falan.
konuda öyle.
Gamze düzen hariç her konuda takıntılı.
Evet Gamze de takıntılı.
Evet Gamze de.
Kafasına her şeyi çok takıyor.
Gamze düzenleri ama ütü. Yakan kırışık olmasın.
Aha, aynen. Ya herkesin farklı takıntısı var ya.
Gamze çarşaflarını da ütülüye, ütülüyor bu arada. Böyle çarşafları dümdüz olacak.
Çarşaflarını mı ütülüyorsun sen?
Evet ütülüyor da burada ütüleyemiyor.
Evet.
Malum.
Mesela ütü yapıyorum ben. Şey mesela çok az kırışık kalıyor ya deliriyor onda mesela. Öyle takıntıları var Gamze'nin de. Benim sadece düzen, her şey düzenli olmak zorunda.
Ben de düzen takıntısı olan bir insanım.
Aşırı. Şurayı gösterir misin tamam.
Aşırı gerçekten. Videonun en düzgün hareketi.
Masası. Masası falan aşırı düzenli.
Evet.
Ay çok. Kim daha çok kurallara uyar? Ben Ela ile Gamze bence. Gam Ela da öyle.
Ben ne kuralına uyuyorum?
Aynen Ela da öyle doğru.
Ela da öyle. Hani böyle aykırılık yaptığın yok yani hiç.
Aynen.
Yo aynen yapmam.
İkisi de.
Ama Gamze en çok uyar bence.
Kim daha akıllı?
Ben tabii ki.
Herkes...
Ya ne kadar egoist insanlarsınız siz ya.
Ama akıllıyı kimi gösterir? Aramızda en akıllımız kim?
Yani ben.
Evet işte ben.
Yani ben.
<laughs> Aramızda akıllı yok arkadaşlar.
Doğru.
Evet ya.
Askeriye gibi mantıklı akıllar anlıyor. Kim daha mükemmelliyetçi? Buna da kapatmaya gerek yoktu.
Evet.
Kapatmadım ben de.
Kim, ay konuşamadım. Kimin empati yeteneği en yüksek?
Nesli bence bu da ya.
Sen de seçip de göz kapatıyorsun. <laughs> göz kapatmamızın bir anlamı kalmıyor.
Ben Nesli diye düşünüyorum.
Empati bence de Nesli bu arada.
Empati çok yaparım. Ama Gamze de yapıyor. Hepimizde azıcık var ama sende yok.
Ben de yok. Ben de yok.
Nisa biraz.
Sende yok.
Ben yerine göre.
Empati yok sende. Evet.
Ben de.
Kim daha enerjik? Nisa. Kim, kim her ortama uyum sağlar?
Ben sağlarım.
Arkadaşlar bir saniye. Şu anda yalan atıyor. Bizim arkadaş grubumuzda kimse ortama hemen uyum sağlayamaz.
Yo ben sağlarım.
Bu bir yalan.
Sen mi?
En çok ben sağlarım ama bak. En çok ben sağlarım.
Yine en çok mesela bizim Gamze zaten hiç yok. Biz de böyle sevmediğimiz bir şekilde hiçbir şey yapmayız ama Ela yine ortama uyum sağlayacak.
Ben her türlü herkese sağlarım ya.
Sit aynen.
Eh.
Yine.
Sizin gibi böyle kötü kötü bakmam yani.
Gibi.
Hangi
<laughs> Bakamam yani.
Aynen. Biz kötü kötü bakarız. Gamze zaten ortamda olmaz.
Gamze zaten yok.
Ela yine uyum sağlar.
Tamam.
Aynen. Kim daha aptal? <laughs> Bunu niye yazdık?
Bence bunu geçelim yani.
Kim daha enerjik? Ay bunu sordum.
Aha sordum.
Evet ne sadece.
Tamam. Kim ağlamaya daha müsait?
Bu iş gözünü kapatmıyor.
İkimiz bence ya.
Sen niye gözünü
Ben de kapatmadığım için onu göremedim.
Sen kapatmıyor musun? Kapatmıyor mu?
Biz kapatmıyor.
Kapatıyorum kapatıyorum.
Ben kapatıyorum.
Ben direkt tek atıyorum çünkü yani.
Tamam.
Kapatmaya gerek yok. Bakalım yani direkt.
Tamam.
Bakalım mı?
Bu her seferinde kapatayım.
Direkt ama aklımıza ilk kim Enayi.
Ben hep kapatıyorum ama ben kapat. Ama oyunun kuralı böyleydi.
İşte kurallara uyum sağlıyor.
Evet.
Ne? Hangimizin en güzel vücuda sahip? Nasıl cümle <laughs> Herkes kendini gösterir.
Ben tabii.
Burada herkes kendini
Hayır,
Yani ben de ben
gösterebilir.
bence bence Nesli bu arada.
kendim olduğunu düşünüyorum.
Ben Nesli olduğunu düşünüyorum.
Yani.
Evet, senin de güzel vücudun.
Kıvrım konusunda ne?
Kim annesine daha düşkün?
Bunu yani.
Gerçekten.
Sürekli annesiyle konuşuyor.
Anne beni anlayın.
7-24.
Ve sürekli bu şarkıyı. Kıyamam sana. Analık yaparız biz sana. Ee, Kim en alıngan? Ben niye Ela'yı gösterdim?
Beni mi gösterdi?
Ne bileyim alıngan bence.
Ela, Ela mı?
Ben çok alıngan değilim.
Yüzsüz o.
Ben alıngan değilim ki.
Doğru. Gamze de alıngan değil.
Ama bence en hani alınganınız Gamze yani şimdi.
Alıngansın. Alıngansın. O şey olayını unuttum. Söylemeyeyim burada alınırsın.
Ne olayım?
Ne? Ne olayı?
Evet, tamam. Size ne?
Hani benim hakkımda ya.
Söylemeyin.
Evet, sizin arkanızdan konuştuk işte.
Evet tamam. Hayır keser de niye kulağına söylüyorsun anladın mı?
He.
Harbiden.
Gizem yaratmak istedim ben de.
Aynen.
Siz de merak edin şimdi.
Hadi merak edin. Yorumlara yazabilirsiniz.
Acaba ne?
Sizce olay neydi?
Ay, Kim daha yalancı?
Hayır.
Aa, Ahmet senden ayrılacak.
Ya kötü olan benim.
Yalancılık değil de söylememek bence.
Tamam.
Kim daha patavatsız? Evet.
Nisan
Patavatsızlık değil. Ben dobra bir insanım. Ağzıma geleni söylerim. İkiyüzlülük yapmam. Kimsenin arkası...
Bu da demek ki patavatsız.
Kimsenin yüzüne söyleyemeyeceğim şeyi arkasından söylemem.
Evet. Bence bazen güzel oluyor patavatsız olmak.
Öyle.
Bazen patavatsız olduğum oluyor ama.
Her zaman. Her zaman. Her zaman.
İki yüzlük yaparsın ya. Ay iki yüzlük yaptım ya. Yapmadım dedim ya.
Haksızlık yaptığı oluyor ha.
Evet.
Evet tamam.
Keşke şey yapsaydık. Kendimiz hariç illa birini göstermek zorunda olsaydık. Kanal soruları öyle yapalım mı?
Tamam.
Kendimiz dışında birini gösterelim.
Tamam.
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 Çünkü hani kim daha ya illa kendini gösteriyor çoğu.
Tamam.
Tamam.
Gerçi biz öyle yapmadık da. Neyse.
Gerçi evet.
Kim daha kolay arkadaş edinir? Kendinin dışında.
Aa, kendim
Yani.
Ben.
dışında.
Ela.
Hmm.
Kendim dışında
Biz değil de onlardan biri.
Siz ikiniz değil de biz ikimiz
Aynen.
Aynen ikimizden biri.
de.
Ama Ela bana göre bir tık daha.
Aynen Ela bir tık daha iyi.
Aynen. Kim daha çok söz dinler?
Hmm.
İki Ela, iki Gamze. Biz dinlemiyoruz. <laughs> Onlar dinliyor. Kim daha korkak?
O da kendini gösteremediği için değil mi?
Kendini gösteremediğin için.
Kim daha çok aldatılır?
Hayır, buna kendimi gösterebilirim bence.
Ya. Kim daha oyun bozan?
Ay ne bileyim, evet şöyle.
Ay bilemedim oyun bozan.
Oğlum ben her ortama ayak uydururum. Niye oyun bozayım?
Evet.
Kendimi göster.
Yani bence Gamze. O çünkü
Ama mesela okey.
Bilemediği için oyun bozan.
Aynen, bilemediği için oyun bozuyor.
bilmiyordum. Öğrendim.
Oyunu bozdu sonuçta.
Bozmadım ya. Güldürdüm sizi. Daha ne istiyorsunuz?
Tabii.
O yüzden yaptın zaten.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hep bizi güldürmek için. Kim aynı anda iki arkadaşı idare edebilir? İki erkek arkadaşı.
Kendini göstermesen kimi gösterirdin?
Hiçbiriniz yapamaz. Yani o şey yok size.
Gamze'yi göster Gamze'yi.
Ama Ela da yapabilir bir tek. Yani onlardan daha çok sen yapabilirsin gibi geliyor.
Tamam.
Kim daha dürüst?
Kendimi gösteremiyorum ki şimdi.
Karar veremedim.
Kendisine aynı.
Demek ki ikimiz çok dürüstmüşüz.
Evet, evet.
evet evet.
Kim daha yetenekli? <laughs> Kim daha aşık? Ben buna kendimi göstermek istiyorum.
Hadi
Ben de.
Herkes
ben de seni göstereyim.
Evet. Yani bana, Enes yanlış anlama. Bana.
Karım burada.
E, Nisa'ya ben de o yüzden seni seçtim zaten.
E, tabii canım yoksa ne olabilir başka?
Başkasına
Kim daha alçak gönüllü? Nisa Erçel.
Evet, Nisa hariç hepimiz olabilir.
Sende bir aslanlık var mıydı yükselenin falan? Allah Allah.
Düz teraziyim ben.
Yükselen?
İkizler. <laughs> Ondan böyleyim arkadaşlar.
Kimle aynı işte. Burcu yük- şey terazi, yükseleni ikizler. Düşünün bize. Hem dengesiz hem kararsız. Of.
Yani hayatlarına benden daha enerjik, benden daha harika bir insan giremez.
Evet. Daha da zor. <laughs> Kim daha inatçı?
Ay inatçı.
Sende de var o işler.
Evet sende de var bu.
Sen de yine.
Kendimi gösteremiyorum arkadaşlar.
Evet ben de seni göstereyim.
Yani bilemedim.
Kim daha unutkan?
B12'siz arkadaşlar.
Yok, benim yok.
Ama yapılan kahpelikleri asla unutmam.
Onları unutmayız. Kim daha beceriksiz?
Şimdi ben de kendimi gösteremeyeceğim için <laughs> ikimiz yani.
Aynen.
Bir becerimiz yok.
Yok. Yok.
Neyse yapacak bir şey yok.
Çok güzel makarna yapıyorsun.
Evet, çok güzel. Yemek çok güzel yemek.
Nesli mükemmel makarna yapıyor.
Kim daha sabırsız? Yani.
Yani bence de benim ama benden sonra siz sabırsız değilsiniz hiç ya.
Sabırsızsın evet. Evet, sabırlıyız.
Benim.
Kim evde kalır?
Beni gösterme sakın kendini göster.
Böyle olanlar hep ilk evlenilmiş derler ya. Gamze hepimizden önce evlenirse şaşırmayın.
Olabilir.
Hep öyle derler. Kim daha utangaç? Evet. Tüm güzel özelliklerimiz Gamze. Ay çok sessizlik oldu sanki bir an değil mi?
Evet.
Kim telefon bağımlısı?
Bence ikiniz. İkisi bence.
Sen de mi?
Hepimizde var bence bir telefon bağımlılığı.
Var hepimizde ama
Ya bence çünkü işler çalışmıyor hep telefon. Evet. Ders çalışıyoruz. Ben çok fazla telefon görüşmesi yapıyorum. Evet. Ben hiç sevmem mesajlaşma, arama, oyun oynuyorum, oyun oynuyorum. Evet.
Kim daha iyi sır tutar? Ne bileyim ben. Ben mi? Niye? Kim daha soğukkanlı?
Bunda da sizi gösteremeyeceğim.
Evet. Kim daha çok alışveriş yapar? Ha şu ikisi.
şimdi ben de kendimi gösterebilirim yani.
Yani bence de Ela ile ikimiz.
Evet, ikisi çok.
Evet, ikimiz yapıyoruz.
Kim daha dedikoducu?
Bence Nesli ile ikimiz bu arada. Bence Nesli ile ikimiz. O da çok yapıyor. Yalan atma.
Ne yapıyorum?
Yalan atma. Dışarıda hep birilerini ikimiz yargılıyoruz. Bunu ikisi yapmıyor mesela. En çok ikimiz yapıyoruz bunu.
Olabilir ama sen...
Yapmıyor muyuz Gamze?
Ama Ela daha çok
Şahit.
Sen daha çoksun.
sanki.
İkimiz.
Ben senin yüzünden böyle.
Yalan atma ya. Ama herkes beni kötü. Ben kötü biri değilim.
Gerçekten.
Hayır dedikodu kötü değil. Hani ayna giymiş falan yani.
Yani o kadar.
Kim en zengin olur? Biz oluruz arkadaşlar.
Bunu sordun ya zaten.
Evet biz alırız.
Evet bunu so- iki kere yazmışız.
Evet.
Hmm.
Kim yenilgiyi asla kabul etmez? Bizi döver oyunda yener yani yine. Evet bu şekildeydi. <laughs> Video hem böyle hatıra kalacak. Bundan 10 sene sonra umarım tekrar bir araya geliriz ve bu videoları gülerek izleriz diye çektik aynı zamanda. Evet bundan sonra daha sık video gelecek. Haftada bir gün belki yazın ikiye de çıkartabilirim bilmiyorum. Bu şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.